Merhaba arkadaşlar, yine bir fen bilimleri dersiyle karşınızdayım. Ee, şimdi üçüncü ünite ile ilgili e, bir böyle soru çözümü videosu çekeceğiz bugün de. Ee, sizinle konuşmuştuk, işte anlamadığınız ya da sorularında zorlandığınız bir konu var mı diye ve dinamometrelerle ilgili geri dönüş gelmişti bana. Şimdi biz de bugün e, dinamometrelerle ilgili aslında bu ünitenin dinamometre kısmına daha odaklı bir video olacak bu. Oraya değineceğiz. Hemen başlayalım vakit kaybetmeden. Şimdi ilk soruda bize diyor ki şekildeki dinamometreye aşağıda verilen kuvvetlerden hangisi uygulandığında dinamometre içindeki yay esnekliğini kaybeder demiş. E, şimdi ilk önce burada bir hatırlatma yapalım. Bakın bize dinamometreyi vermiş burada ve üzerinde işte sıfırdan başlayıp kırka kadar ilerleyen rakamları görüyoruz biz. Sayıları görüyorum. Ve burada arkadaşlar ben ne anlayacağım? Mesela ben bu dinamometreye baktığımda şunu anlamalıyım. kırk Newton bu dinamometrenin ölçebileceği en büyük kuvvet değeri. Nereden anladım bunu? Ee, şimdi biz dinamometreyi incelerken hep şunu e, bilmeliyiz. Dinamometrenin üzerinde yazan en büyük sayısal değer kaçsa, ki burada kırk, o değer bu dinamometrenin ölçebileceği en büyük değerdir. Yani ben bu dinamometre ile kırk Newton ağırlığındaki cismi ölçebilirim ve kırkın altındaki ağırlıktaki cisimleri de ne yapabilirim? Ölçebilirim. Ama ben bu dinamometreye kırk bir Newton'luk bir cisim takarsam onun e, doğal olarak ki ağırlığını ne yapamam? Ölçemem. Ya da işte atıyorum yüz Newton'luk, iki yüz Newton'luk bir e, cisim yerleştirirsem dinamometreye değerini görmek için ne yapar? Büyük bir ihtimalle dinamometrenin yayı esnekliğini kaybedeceği için dinamometre bozulur. Şimdi böyle kısa bir dinamometre ile ilgili hatırlatma yaptık. Bu arada dinamometrede arkadaşlar e, bölmeler oluyor ve biz bu bölmelere göre ne yapabiliyoruz aslında? Sayısal işlemlerimizi gerçekleştirebiliyoruz. Şimdi soruya baktığımız zaman diyor ki hangi kuvvet değerine dinamometreye asarsak içindeki yay esnekliğini kaybeder. Yani dinamometre bozulur diyor. Şimdi neye bakacağım ben? Bu dinamometre kırk Newton ve kırk Newton'un altında olan kuvvet değerlerini ölçebilir. Bunda bir sıkıntı yok. Ama kırk Newton'un üzerinde bir kuvvet değeri varsa e, maalesef o kuvvet değerini ne yapamayacak? Ölçemeyecek. Şıklara bakıyorum. yirmiyi ölçebilir mi? Ölçebilir. Çünkü kırktan küçük. otuzu ölçebilir. Çünkü kırktan küçük. Zaten üzerinde sayıları görüyorum. kırkı da ölçebilir. Çünkü kırkı da ölçebilir dedik biraz önce. Ama bakın elli Newton'u ne yapamaz? Ölçemez. Çünkü buradaki değerden daha büyük. Hatta şöyle de yapabilirsiniz. Bütün sayısal değerler verildiyse şunların dışındaki şıkkı işaretlemeniz gerekiyor. Bakın elli Newton var mı dinamometrede? Yok. O zaman cevap ne olacak? elli olacak. Şuradan hemen işaretleyelim. Devam edelim.
Şimdi yine üç tane dinamometre vermiş bize. K ve L, K, L ve M dinamometreleri ile ilgili aşağıdaki öğrencilerden hangisinin yaptığı yorum yanlıştır? Şimdi biz ne yapacağız burada? Öğrencilerin yorumlarına tek tek bakacağız. Ama yorumlara bakarken arkadaşlar ilk önce dinamometreleri incelememiz gerekiyor. Yani bakalım dinamometrelerin ölçebileceği en büyük değerler hangileri ya da hangisi daha büyük kuvvetleri ölçebilir? Bakın K dinamometresi on Newton'a kadar olan kuvvetleri, yani on Newton ve on Newton'dan aşağıdaki kuvvetleri ölçebiliyor. L dinamometresi elli Newton ve elli Newton'un altındaki kuvvetleri ölçebiliyor. M dinamometresi de seksen Newton ve seksenin altındaki kuvvetleri ölçebiliyor. Şimdi A şıkkına bakalım, biz yanlış olan yorumu bulmaya çalışacağız. A'da diyor ki M dinamometresi K ve L'nin ölçtüğü tüm kuvvetleri ölçebilir. Bakalım M dinamometresi burada. Şöyle yapalım. Şimdi seksen Newton'a kadar olan bütün kuvvetleri ölçebiliyor. Evet, ne yapabilir M dinamometresi? K'nın ölçtüğü kuvvetleri ölçebilir. Çünkü ona kadar olanı ölçebiliyordu. seksenden daha küçük on. E, ne yapabilir? L'nin ölçtüğü kuvvetleri de ölçebilir. Çünkü elli de seksenden küçüktür. Demek ki bu öğrenci ne yapmış? Doğru bir yorum yapmış. B'ye bakalım. K dinamometresinin ölçtüğü tüm kuvvetleri L ve M dinamometresi ölçebilir. Şimdi K'ya bakıyorum. Diyor ki K dinamometresinin ölçtüğü tüm kuvvetleri L ve M dinamometresi de ölçebilir. Evet arkadaşlar, ölçebilir. Çünkü zaten K ona kadar olan kuvvetleri ölçüyor. E, onluk kuvveti ellilik dinamometre de ölçebilir. seksenlik dinamometre de ne yapabilir? Kolay bir şekilde ölçebilir. Şimdi C'ye bakalım. C'de diyor ki en hassas ölçüm M dinamometresi ile yapılır. Bakın arkadaşlar, hassas ölçüm deyince aklınıza hafif olan nesnelerin yapıldığı ölçüm gelsin. Yani atıyorum ben bir Newton'luk, iki Newton'luk, üç Newton'luk gibi hafif olan nesnelere ya da cisimlere işte değerini ölçmek istiyorsam ne yaparım? Onların değerine daha yakın olan bir dinamometre kullanırım. Yani şekle baktığınızda K, L ve M dinamometrelerinden en hassas ölçümü yapabilen dinamometre nedir? K dinamometresidir. Çünkü bakın ne kadar küçük bir değer, on Newton. Mesela bir Newton'luk, iki Newton'luk, üç Newton'luk cisimlerde daha doğru bir sayı gösterir bana. Ama tutup da ben bir Newton'luk bir şeyi seksen Newton'luk dinamometreyle ölçmeye çalışırsam seksen Newton'luk dinamometrenin yayı daha kuvvetli gibi düşünün. Ne yapar? Hiçbir şekilde astığım cisimde oynama bile olmaz. Bir değer değişikliğine bile belki götürmeyecek bize. O yüzden ne diyeceğim ben? En hassas ölçüm M dinamometresi tarafından değil, daha küçük kuvvetleri ölçebilen, daha hassas kuvvetleri ölçebilen K dinamometresi tarafından yapılır. O yüzden bu yanlış. Biz D'ye de bakalım.
beş Newton'luk bir kuvvet üç dinamometre ile de ölçülebilir. Evet, ölçülebilir çünkü beş hem ondan küçük hem elliden küçük hem de seksenden küçük. Ne demiştik? Kendinden küçük olan değerleri ne yapabiliyor? Kolay bir şekilde ölçebiliyor. Bu da doğru oldu. Yani sorumuzun doğru cevabı ne oldu? C seçeneği oldu. Buraya bakalım. Şimdi diyor ki bu kuvvetler ve kuvvetleri ölçmek için en uygun dinamometreler aşağıdakilerin hangisinde doğru eşleştirilmiştir? Şimdi bize bazı kuvvetler vermiş ve bu kuvvetleri ölçmek için hangi dinamometreleri seçmeliyiz? Onu bulmamızı istemiş soru. Şimdi mantık şu arkadaşlar burada. Şimdi elimde yüz yirmi altı Newton, iki buçuk Newton ve otuz üç Newton ağırlığında kuvvetler. İşte bu kuvvetlerde cisimler var diyelim. Ee, benim bunları ölçmek için seçeceğim dinamometrelerin bu kuvvet değerlerini ölçebilecek özellikte olması lazım. Yani şöyle düşünün. Şimdi bir dinamometrenin üzerinde yazan en büyük sayısal değer onun ölçebileceği en büyük değerdi. Mesela ben A'daki dinamometre için en fazla kırk Newton olan cisimleri ölçebilir şeklinde bir yorum yapabilirim. Ya da B'deki dinamometre için en fazla dört Newton'a kadar olan kuvvetleri ölçebilir şeklinde bir yorum yapabilirim. C'deki dinamometre için de en fazla iki yüz Newton'a kadar olan cisimlerin kuvvetini ölçebilir şeklinde bir yorum yapabilirim. O zaman şunu anlayacağım. Demek ki C'deki dinamometre daha büyük kuvvetleri ölçebiliyor. Kime göre? A'ya ve B'ye göre. O zaman elimdeki en büyük kuvvet değerini ne yapmam lazım mantıken? C'ye takmam lazım ki düzgün bir şekilde ölçüm yapabilsin. Bakın buradaki en büyük değer yüz yirmi altı Newton'du. O zaman diyorum ki yüz yirmi altı Newton'u şöyle kalem seçelim. Yani biri yüz yirmi altı Newton'u buraya yerleştiririm. Bu gitti. Sonra ikiye bakalım. iki de iki buçuk Newton'u gösteriyor. Bu da elimde kalanların içerisindeki en küçük değer. O zaman diyorum ki bunu da en küçük ölçümü yapan dinamometreye yerleştirirsem daha doğru bir sonuç alırım. kırk Newton'luğa kadar ölçüyordu, dört Newton'luğa kadar ölçüyordu. Bakın en küçük ölçümü dört Newton yapar burada. O yüzden B'ye de neyi yazdım? ikiyi yazdım. Ne diyeceğim? iki için iki buçuk Newton. Ne kaldı zaten diğer tarafa da? üç kaldı. kırka da en yakın olan değer zaten otuz üç. O zaman bunu da neyle eşleştiriyorum? üç ile eşleştiriyorum. otuz üç Newton. Şimdi şıklardan bulalım. bire C dedik, ikiye B dedik. bir C, iki B, üçte ne olacak? A olacak. O zaman cevabımız ne oldu? B seçeneği oldu. Devam edelim.
Şöyle yapalım. Şimdi aşağıdaki özdeş dinamometrelerden birinci dinamometre yirmi Newton'u göstermektedir. Buna göre iki ve üçüncü dinamometre kaç Newton'u gösterir diyor. Şimdi arkadaşlar birinci dinamometre yirmi Newton'u göstermektedir demiş. İlk önce benim burada işlem yapmam gerekiyor. Niye işlem yapmam gerekiyor? Çünkü şurası yirmi Newton'u gösteriyorsa şöyle bir yorum yapabilirim. Üçü de özdeş olduğuna göre eğer iki çıkıntı yirmi Newton'a denk geliyorsa bir çıkıntıyı nasıl bulurum? yirmiyi ikiye böleceğim. Ve ne yapacağım? Şöyle bölelim. Ne olacak burası? on olacak. Direkt buradan yirmi. Demek ki bir çıkıntının değeri on Newton'muş. Bir tanesi on Newton. Diğeri de ne oldu? on Newton oldu. Şimdi ben bir çıkıntıyı bulduktan sonra artık bana istediği kadar dinamometre versin, aynı olduktan sonra hepsini bulabilirim. Yani bütün cisimlerin ağırlıklarını tek tek hesaplayabilirim. Ee, ikinci ve üçüncü dinamometre kaç Newton'u gösterir diyor. Burası iki olacak bu arada. Şimdi ikiye bakalım kaç tane çıkıntı var. Sayıyorum şimdi. bir, iki, üç, dört, beş. Bakın arkadaşlar beş tane çıkıntı var burada. Bir çıkıntının on Newton olduğunu buldum. beş çıkıntının kaç Newton olduğunu nasıl bulurum? beş çarpı ondan kaç çıkar? elli Newton çıkar. Demek ki ikinci dinamometrenin ölçtüğü kuvvet değeri kaç? elli Newton olacak. D ve A seçenekleri gitti. Devam edelim. Bakın üçüncü dinamometrede de kaç çıkıntı var? üç tane çıkıntı var. Ben ne demiştim anlatırken? Bir tane çıkıntının on Newton olduğunu bulmuştuk. O zaman üç çıkıntıyı nasıl buluruz? üç çarpı ondan ne çıkar cevabımız? otuz Newton. Demek ki üçün değeri de ne olacak? otuz olacak. B seçeneği de gitti. Cevap da C seçeneği oldu. Devam edelim. Şimdi yine burada bize bir grafik vermiş arkadaşlar. Grafik üzerinden bir soru yöneltmiş ama mantık her zaman aynı. Soruya bakalım. Buna göre bu yaya elli Newton büyüklüğünde kuvvet uygulanırsa yaydaki uzama miktarı kaç santim olur diyor. Bakın uygulamam gereken kuvvet değeri kaç? elli Newton. Ben bu uygulamayla şu an anlaşamadım sanırım. Şöyle yapalım. elli Newton. Şimdi sarmal bir yaya uygulanan kuvvet ve bu kuvvetler sonucunda yayda meydana gelen uzama miktarları aşağıdaki grafikte gösterilmiştir diyor. Ee, ilk önce grafiğe bir bakalım. Bakın arkadaşlar grafikte yatayda bize uzama miktarlarını, düşeyde de uygulanan kuvvetleri göstermiş. Grafiği önce bir inceleyelim. Bakın şimdi on Newton'luk bir kuvvet uygularsam eğer beş santimlik bir uzama olduğunu görüyorum grafikte. yirmi Newton'luk bir kuvvet uygularsam geldim ne kadarlık bir uzama olmuş? on santimlik uzama olmuş. otuz Newton'luk bir kuvvet uygularsam ne kadarlık bir uzama olmuş? on beş santimlik bir uzama olmuş.
Bana neyi soruyor? Eğer ellilik bir kuvvet uygularsam ne kadarlık uzama olur? Bunu soruyor. Nasıl çözeceğim bu soruyu arkadaşlar? Bakın şimdi. İstediğiniz bir taneyi seçebilirsiniz. Ben daha rahat işlem yapabilmek için ne yapacağım? on Newton'luk kuvveti seçeceğim. Diyeceğim ki on Newton'luk kuvvet uygulandığında beş santim uzuyorsa eğer elli Newton onun beş katı değil mi? Demek ki beş katı bir kuvvet uyguladığımda da beş katı daha fazla uzaması gerekir. Yani beş santim değil de ne diyeceğim? beş çarpı beşten yirmi beş santim uzaması gerekir diyeceğim. Şimdi bu soruya bakalım. Burada da diyor ki buna göre dinamometrelerin yaylarındaki uzama miktarları aşağıdaki grafiklerden hangisindeki gibi olabilir? Şimdi tek tek bakalım dinamometrelere. Şimdi birinci dinamometrede diyor ki bize özdeş dinamometrelere uygulanan kuvvetler sonucu dinamometrelerin görünümü şekildeki gibi olmaktadır. Özdeş olduğunda artık ben biliyorum. Yani aynı esnekliğe sahip dinamometre demek bu arada özdeş demek. Şimdi e, birincide bir tane çıkıntı olmuş. İkincide kaç tane? Beş tane çıkıntı var. Yazalım yanlarına bir çıkıntı. Burada da iki çıkıntı var. Şimdi diyor ki yaylarındaki uzama miktarları hangisindeki gibi olabilir demiş. İnceleyelim tek tek. Şimdi e, bir ile gösterdiğim şöyle yapabiliriz aslında direkt. Ben mantıken şunu anlıyorum. Daha çok çıkıntı olduysa yay daha çok uzamıştır. Yani en fazla yayın uzamasını ben ikide göreceğim. Sonra üçte göreceğim. En az da birde göreceğim. O zaman seçeneklerde en çok iki olmalı. Bunda en çok iki uzamış, doğru. Bunda en çok iki uzamış, doğru. Ama bakın burada üçün daha fazla uzadığını söylüyor. Bu şıkkı direkt eledim. Burada da en fazla neyin uzadığını söylemiş? birin uzadığını söylemiş. bir en az uzayan, bu da gitti. Bakın bu sorularda eleyerek giderseniz e, sizin için daha avantajlı olur. İki tane seçenek kaldı elimde. A ve B. Şimdi buradan hareket edeceğiz. Burada öyle eleyerek bir ayrım yapamam çünkü değer olarak bakın ikinin en fazla olduğunu söylemiş ikisinde de. Birinde en düşük olduğunu söylemiş. Demek ki daha ayrıntı bir şey yapacağım burada. Yani işleme dökeceğim işi. İşlem kısmına bakalım. Bakın arkadaşlar mesela bir ile üçü baz alabilirim. bir numaralı dinamometre bir çıkıntıya sahipse üç numara, üç numaralı dinamometre de iki çıkıntıya sahipmiş. Yani e, üç birin iki katı. Öyle bakacağım şimdi. Uzama olarak da böyle bakacağım. biri iki, iki santim demiş. bir iki santim ise iki katı uzaması gerekiyor dedik. Ne olacak diğeri de? Mesela dört santim olacak. Evet, bu olabilir. Peki bakalım iki için de doğru mu bu? Bakın birinci dinamometre bir çıkıntıya sahipken ikinci dinamometre beş çıkıntıya sahipti. Demek ki uzama miktarı da bunun beş katı, yani birin beş katı olacak iki için. Şimdi bakalım uzama miktarına. Ne demiş burada?
Birincinin iki santim uzadığını söylemiş, ikincinin on santim uzaması gerekir demesi gerekirken sekiz santim demiş. beş katı almamış, gitti. Ama B'ye geldiğimizde bakın şimdi. Bir çıkıntı olana bir santim uzamış demiş. Evet. İki çıkıntı olana iki santim uzatması gerekiyor. İki çıkıntıyı, daha doğrusu üçüncü dinamometreyi iki santim uzatması gerekiyor. Üçüncü dinamometreyi iki santim uzatmış. Bu da doğru. O zaman ikinci dinamometreyi de beş santim uzatması gerekir. Ne yapmış? beş santim uzatmış. O zaman cevabımız ne olacak? B seçeneği olacak. Yani aslında burada neye bakacaksınız? Birbirlerine göre oranlarına bakacaksınız. Şimdi burada da bize diyor ki her bölmesi beş Newton'luk kuvveti ifade eden on bölmeye sahip bir dinamometre aşağıdaki kuvvetlerden hangisini ölçemez? Şöyle düşünün. Her bir bölmesi beş Newton'u gösteren on bölmelik bir dinamometre. Şöyle düşün. beş Newton, beş Newton, beş Newton. Bundan kaç tane var? on tane beş Newton var. O zaman dinamometrenin tamamı kaç Newton'luk bir kuvveti ölçebilir? beş çarpı on yaparım değil mi buradan? Direkt beş çarpı ondan elli Newton'luk kuvvete kadar olan kuvvetleri ve elli Newton'luk kuvveti ölçebilir. O zaman hangisini ölçemez arkadaşlar? Tabii ki de elliden daha büyük olan değere bakacağım. O yüzden cevabımız da D seçeneği oldu. Şimdi bu soruya bakalım. Diyor ki buna göre bu dinamometrenin ölçebileceği ağırlık en fazla kaç Newton'dur? Şimdi şekilde verilen dinamometreye kuvvet uygulandığında dinamometrede kırk Newton ölçülmektedir. Şimdi bu tarz soruları nasıl yapacağız? Buna da bir bakalım. Şimdi arkadaşlar öncelikle sizin amacınız şu olsun. Dinamometre ne kadarlık bir aralığa sahip? Bakın şimdi. Aralıklar burada görünüyor. bir, iki, ikinci aralık, üçüncü aralık, dördüncü aralık, beşinci aralık. O zaman bu dinamometrede toplam kaç tane aralık var? beş tane aralık var. Şimdi dinamometrede iki çıkıntı olmuş ve bu iki çıkıntı ne kadarlık bir kuvveti göstermiş? kırk Newton'luk bir kuvveti göstermiş. O zaman ben buradan yola çıkarak dinamometre ile ilgili ulaşmak istediğim sayıya ulaşabilirim. Yani tek çıkıntının ne kadar olduğunu bulursam tamamını zaten bulacağım. Şimdi diyorum ki iki çıkıntı kırk Newtonsa tek çıkıntı kaç Newton'dur? Nasıl bulacağım? kırkı ikiye böleceğiz. Buradan da ne çıktı? yirmi Newton çıktı. Demek ki buradaki tek aralık ne kadarlık bir değeri gösteriyor? yirmi Newton'luk. E toplam kaç aralık var dedik? beş tane aralık olduğunu söyledik. Yani yirmiden beş tane var elimde. O zaman nasıl bulurum toplam kaç tane yirmi olduğunu? yirmi çarpı beş yaparım. Böylece ne çıkar cevabımız? yüz Newton çıkar. Yani bu dinamometrenin ölçebileceği en büyük kuvvet değeri kaç olacak? yüz Newton olacak.
Şimdi bu soruya bakalım. Yine işlem sorusu. İyice otursun konu. K cisminin ağırlığı kırk Newton olduğuna göre L ve M cisimlerinin ağırlığı kaç Newton'dur diyor. Yine aynı arkadaşlar, hepsinde yaptığımız gibi her zaman amacımız tek çıkıntının ne kadarlık bir kuvvete denk geldiğini bulabilmek aslında. Bakın şimdi K cisminin ağırlığı kırk Newton'sa K cismi iki çıkıntı yapan bir cisim. O zaman tek çıkıntısını bulabilirim. Şimdi buraya kırk Newton demiş. Diyorum ki iki çıkıntı kırk Newton'sa bir çıkıntı kaç Newton olur? Ne yapacağım? kırkı ikiye böleceğim. Kaç çıktı cevabım? yirmi Newton. Asıl zaten buradan sonra iş bitiyor. Tek çıkıntının yirmi Newton olduğunu buldum. E bizim dinamometrelerimiz de birbirinin aynı özelliğe sahip dinamometreler olduğu için ne yapacağım? L için bakıyorum mesela kaç çıkıntı oluşturmuş L cismi? üç çıkıntı oluşturmuş. Tek çıkıntı yirmi Newton olduğuna göre üç çıkıntıyı nasıl bulurum? Şöyle düşünün. Burası yirmi, burası yirmi, burası yirmi. Kaç tane yirmi var? Yani toplamı kaç ediyor? altmış ediyor. Ya da ne yaparım? üç çarpı işte yirmi yaparım. Ne çıkar? altmış Newton çıkar. Demek ki L dinamometresinin ağır, yani ölçtüğü cismin ağırlığı altmış Newton. Diğerlerini eledik. B ya da C olacak cevap. Şimdi M'ye bakalım. M'de kaç çıkıntı var? bir, iki, üç, dört. dört çıkıntı var. Her çıkıntının yirmi olduğunu ben biliyorum. yirmi, yirmi, yirmi. Bunları toplayarak direkt seksen, işte kaç yapıyor? seksen de diyebilirsiniz. Ya da diğer bir şekilde dört çarpı yirmiden ne derim ben? seksen Newton olduğunu bulabilirim. Şimdi o zaman ne diyeceğim? Buraya da seksen Newton bulduk. M için de cevap ne olacakmış? seksen Newton olacakmış. Cevap zaten çıktı hemen. üç olan altmış ise dört olan da seksendir dedik. Devam ediyorum. Şimdi arkadaşlar burada da diyor ki L cisminin asılı olduğu özdeş dinamometrenin gösterdiği değer aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Aslında biraz önceki sorunun aynısı. Şimdi burada da yine ne yapacağım? Ee, şekil birdeki K cisminin asılı olduğu dinamometre on iki Newton değerini gösteriyor. Şimdi K cisminin asılı, asılı olduğu dinamometre on iki Newton'u gösteriyorsa ve K cismi bu dinamometrede iki tane çıkıntı oluşturduysa ben yine tek çıkıntıyı bulabilirim. Niye? Daha doğrusu nasıl bulabilirim? Şimdi iki çıkıntı on iki Newton'sa eğer bir tane çıkıntı kaç Newton eder? Ne yapacağım? on ikiyi ikiye böleceğim ve bir tane çıkıntının değerini bulacağım. Bakın bunu bulmak zaten çok önemli. Şuraya da yazalım hatta. Bir çıkıntının değeri.
Şöyle yapalım. Şimdi o zaman demek ki bir çıkıntı altı Newton'muş. Ben bunu biliyorum. Şimdi yandaki dinamometre için e, ne kadarlık bir kuvvetin nasıl olduğunu bulmamı istiyor. Kaç tane çıkıntı var? Bakalım. bir, iki, üç, dört, beş. Bakın toplamda beş tane çıkıntı var. Her bir çıkıntı altı olduğuna göre ne yapacağım? Çarpı altı diyeceğim ve buradan L'nin ağırlığının otuz Newton olduğunu bulacağım. Bakın hepsi aynı gidiyor zaten. Bir mantığını oturtursanız bütün hepsinin aynı olduğunu kolay bir şekilde ne yapabilirsiniz? Görebilirsiniz. Evet arkadaşlar, soru çözümlerimizin sonuna geldik bugün. Siz de evde e, bu dinamometrelerle ilgili özellikle ek çalışmalar yapabilirsiniz. E, hepiniz kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.